Herkese merhaba, ben Yücel. Bu videoda kağıda dokunmadan resim aktarma V F X trick'ini anlatacağım. Bu örnekte de diğer örneklerde olduğu gibi motion control sistemi ile tekrarlanabilir hareket özelliğinden faydalandığımı söyleyebilirim. Önce edelkrone Motion Control sisteminin edelkrone App'inin Sequencer özelliğini kullandığımı söyleyerek söze başlayayım. Elbette önce pozlarımı sisteme tek tek tanıtmam gerekti. Poz ikiye ulaşan sistem, poz üçe yani masanın diğer ucuna hareket ederken kağıdı takip ederek poz dört ile tekrar bana dönecekti. Bu hareketi bir kez boş kağıt ile kaydettikten sonra bir de kağıdın tersini çevirip yani dolu resimli tarafı ile tekrar bir kayıt aldım. Ufak bir püf noktası ise kamerayı poz ikiden poz üçe doğru hareket ederken gözlemleyip aynı geçtiği noktayı gözlemledikten sonra aynı pozisyonda hareketimi tekrarladım. Post prosesteki işimi bu tabii ki bu hareket kolaylaştırdı. Bir sonraki adım ise Adobe After Effects yazılımında her iki görselin başlangıç ve bitiş noktalarını senkronladım ve üst üste bindirdim. Tam resime geçiş noktasında ise maskeleme ile resim olan sekansa geçerek görseli final haline getirdim. Daha sonra ise üstüne elin etrafında dolaşan bir Saber efekti ekledim. Böylelikle tadam, görsel son haline ulaşmış oldu. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız ve destek olmak istiyorsanız kanala abone olup bildirim çanını açıp beğenip, likelayıp, e, yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Ben Yücel Özel, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.